Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, uluslararası anlaşmalar ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti egemenliği altında bulunan Ege Denizi ve Akdeniz'deki on altı adanın Yunanistan tarafına, Yunanistan tarafından işgal edildiğine yönelik vahim iddialar, bulgular ve kanıtlar vardır. Türkiye'nin kıta sahanlığı ve ekonomik bölgesinin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından hak ve egemenlik ihlallerine uğradığına yönelik de sayısız olgu vardır. Türkiye'nin egemenliğine yönelik Yunanistan tecavüzleri karşısında alınacak tedbirlerin, yürütülecek eylemlerin belirlenmesi, gerekli yasal düzenlemelerin yapılması hayati derecede önem taşımaktadır. Konuyla ilgili olarak askeri, diplomatik, sosyal, hukuki, ekonomik ve benzeri tedbirlerle yaptırımların saptanması için bu meclis araştırması Yüce Meclis'in önüne getirilmiştir. Yani sorun vatan sorunudur. Dikkatinizi buna göre buraya yönetmenizi özellikle sizden rica ediyorum. Bu tarihi bir olaydır. Durumu idareyi maslahat ederek geçiştirilecek bir e, hal kalmamıştır. Vatan toprakları işgale, istilaya ve ilhaka uğramıştır. Durum her yanıyla açığa çıkarılmaya ihtiyaç hissettirmektedir. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi Ege ve Akdeniz'de uluslararası anlaşmalar olan bin dokuz yüz on üç Londra, bin dokuz yüz yirmi üç Lozan, bin dokuz yüz kırk yedi Paris ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetimine bırakılan on altı Türk adasının Yunanistan tarafından işgal edildiğine yönelik iddialar on bir yıldır kamuoyunu meşgul etmektedir. Buna rağmen A K P iktidarı ve yetkilileri tarafından bugüne kadar bu konuda hakkında doğru ve tatminkar bir açıklama yapılmamıştır. Adalardan birkaçının fiziki ve jeopolitik durumuna kısaca bakmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Hurşit Adası. Hurşit Adası İstanbul'da Büyükada'nın beş misli büyüklüğünde bir adadır. Koyun Adası İzmir'in burnunun dibindedir ve stratejik önemi tartışılamaz bir durumdadır. Lozan'da ateşli tartışmalara neden olan Eşek Adası Aydın il, ili sınırları içerisindedir. Ege Denizi'ndeki Fornos, Nergizcik, Kalalimnos, Keçi, Sakarcılar, Koçbaba, Ardacık Türk adalarıdır. Akdeniz'deki Gavdos, Dia, Dionisiades, Gaidornisi ve Kofonisi de Türk adalarıdır. Tam on altı adadan söz ediyoruz. Adalara salt büyüklük açısından bakmak yanlıştır. Çünkü deniz ve hava hukukuna göre adaların etrafındaki altı millik karasuları ve hava sahası da bu adaların sahibi olanlar tarafından Temellük edilir. Ayrıca karasularına ilave olarak bitişik bölge, kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgede bulunmaktadır. Fiilen Türkiye'nin egemenliğinin dışına çıkmış olan on altı adayla birlikte Yunanistan'ın kıta sahanlığı fiilen yedi bin kilometreye çıkmıştır. Lozan Antlaşması'na göre Türk adaları, Lozan Antlaşması'nın ekli iki nolu haritada her şey çok açık ve altı kırmızı ile çizili. Görülüyor ki bu adalar hukuken Türkiye Cumhuriyeti egemenliği altındadır. Ancak bugün bu adalar Yunanistan'ın egemenliği altında bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, yine aynı bölgelerdeki kıta sahanlığımızla münhasır ekonomik bölgenin Yunanistan ve Güney Kıbrıs yönetimi tarafından bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin hak ve egemenliğini ihlal edecek şekilde kullanıldığı bilinmektedir. Yetkililerin Akdeniz bizden, Akdeniz'de bizden habersiz kuş uçmaz açıklamalarına rağmen İktidar askeri, hukuki, ekonomik ve diplomatik tedbir almayarak uluslararası anlaşmalar ile garanti altına alınan Türkiye'nin haklarının Yunanistan ve Güney Kıbrıs tarafından gasp edilmesine neden olmuştur. Bölgede hakimiyet Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve onların ortaklık kurduğu diğer devletlerin ve çok uluslu şirketlerin inisiyatifine terk edilmiştir. on yedi Aralık iki bin dörtte Türkiye Avrupa Birliği'nden müzakerelere başlama tarihi alabilmek için Yunanistan'ın adalarla ilgili yarattığı fiili duruma A K P iktidarı sessiz kaldığı yolunda yaygın iddialar vardır. Bu nedenle de Avrupa Birliği üyesi olan Yunanistan ve Güney Kıbrıs, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki müzakerelerin başlamasını veto etmemiştir. Yani bir çeşit sessiz diplomasi yoluyla Yunanistan'a Türkiye'nin A B'ye girişini Yunanistan'ın veto etmemesi karşılığında Yunanistan'ın adaları işgal etmesine A K P iktidarı göz yummuştur ve sessiz kalmıştır. Yunanistan'ın Ekim-Kasım iki bin dörtte Eşek ve Bulamaç adalarında inşaat faaliyetlerine başladığı, belediye, polis ve ilk yardım teşkilatı kurduğu, Yunan bayrağı çektiği, silahlı asker, araç gereç ve hücum bot yerleştirdiği ifade edilmektedir. Yunanistan tarafından fiili olarak el konulan Türkiye'ye ait ya da itilaflı olan on altı, on altı ada, ada şunlardır. Ege'deki Hurşit, Pornos, Eşek, Nergizcik, Bulamaç, Kalalimnos, Keçi, Sakarcılar, Koçbaba, Ardacık adaları ile Akdeniz'deki Gavdos, Dia, Dionisades, Gaidohornisi ve Kofinisi adalarıdır. iki bin dört yılında Yunan Silahlı Kuvvetleri Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bu on altı adayı ve bir kayalığı teker teker işgal etmiştir. Zamanın Başbakanı Erdoğan, Türk Silahlı Kuvvetlerine işgalin önlenmesi için direktif vermemiştir. Yine Yunanistan'a da adaların boşaltılması için A K P iktidarı ultimatom bir yana nota dahi vermemiştir. İşgale sessiz kalan A K P hükümeti on yedi Aralık iki bin dörtte Avrupa Birliği'nden müzakere tarihi aldı. Yani müzakere tarihi on altı Türk adası ve bir kayalığın karşılığında alındığı diplomatik kulislerde açık bir şekilde ifade edilmektedir. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi, bilindiği gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması ile Ankara'nın Ege ve Akdeniz'deki dokuz adayı Yunanistan'a bırakmayı kabul etmişti. O anlaşmada adı geçen adalar arasında Yunanistan'ın iki bin dörtten bu yana fiili olarak bu adalara el koyduğu bilinmektedir. İnanmıyorsanız kalkar gideriz adalara. Yani yeriniz ve yeriniz ve durumunuz bellidir. Utanın, utanın. Ben ne söylüyorum, siz oradan ne laf atıyorsunuz? Sizin ruhunuzda mı bir yanlışlık var? Kanınızda mı bir yanlışlık var? Kafanızda mı bir yanlışlık var?
Lütfen karşılıklı konuşmayalım.
Anlamada sıkıntı çekiyorum. Değerli milletvekilleri, A K P Türkiye'nin, millet sizi mahvedecek.
Genel kurula hitap ediniz.
Millet kim, siz kimsiniz? Millet burada, burada. Millet burada, milletin menfaatlerini koruyor, siz satıyorsunuz. Siz kaçıyorsunuz. Oturun oturduğunuz yerde, anlayın da ondan sonra konuşun. Avrupa bir Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerince, bakın, A K P Türkiye'nin milli çıkarlarını, topraklarını, sınırlarını ve onurunu, onurunu savunmamaktadır ve korumamaktadır. Siz de bunun örneğini gösteriyorsunuz. Amerikan kuvvetlerince Türk askerinin başına çuval geçirildiğinde Amerika'ya nota verecek misiniz sorusuna ne notası, bu müzik notası değildir diyen sizsiniz. Orta Doğu'da oyun kurucu olduğu söyleyen A K P, Suriye'nin düşürdüğü Türk uçağın olayını sineye çekmiştir. Utanmadınız. İsrail'e bam mürüt diyen zamanın Başbakanı Erdoğan, İsrail'in buna karşı Mavi Mara'da, Mavi Marmara'da katlettiği Türk vatandaşlarının hesabını soramamıştır. A K P iktidarı güncel olarak uluslararası anlaşmalarla Türk toprağı olan ve Türk egemenliğinde bulunan Süleyman Şah Türbesi'ni boşaltarak havaya uçurmuştur. Toprağın üstünü taşıyan A K P zihniyeti toprağın altının egemenliğini IŞİD ve Y P G unsurlarına bırakmıştır. Bu durum A K P'li yetkililer utanmadan bir de zafer olarak nitelendirmektedir. Ayıptır, ayıp. Uluslararası anlaşmalarla Türkiye'ye ait bir toprak terk edilmiş, bunun yerine kuzeyde hukuken Türkiye'ye ait olmayan bir toprak parçası işgal edilmiştir. A K P tarih ve millet önünde Türkiye'nin çıkarlarını savunmayan, korkak, edilgen ve pısırık bir iktidar özelliğini sürdürmektedir. A K P iktidarı döneminde Türkiye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğü tehdit altındadır. Durum vahimdir, ciddidir ve acildir. A K P'den kurtulmadan Türkiye'nin sınırlarını gerçek anlamda muhafaza ve müdafaa edecek durum söz konusu olmayacaktır.
Tarih önünde bütün milletvekillerine duruma vaziyet etmelerini ve Türkiye'nin işgal edilmiş on altı adasının durumuyla ilgili olarak askeri, diplomatik, sosyal, hukuki, ekonomik ve tedbir ve yatırımların saptanması için bu meclis araştırmasına destek vermesini talep ediyorum. Bu araştırma, yani yeni Türkiye'nin lakırtıları altında bulunan A K P'li milletvekillerinin milli duyarlılıklarını harekete geçirerek desteklemesini bekliyorum. Aksi takdirde vatan toprağının işgaline seyirci kalmaktan sorumlu tutulacaksınız. Benden söylemesi. Unutmayın, eski Türkiye'de sahipsiz olan bir vatanın batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır diyen şairler vardı. Vatan sevgisi imandadır diyen sarıklı mücahitler vardı. Eski Türkiye'de uğrunda ölünen vatan diye bir kavram vardı. Eski Türkiye'nin benim gerçek anam vatandır diyen Mehmetçikleri vardı. Eski Türkiye'nin anası olmayanın vatanı olmaz diyen anaları vardı. Biz hala Türk milletiyle birlikte bu Türkiye'deyiz. Siz de bunu öğrenecek yerde orada laf atıyorsunuz. Hem cahilsiniz.